Dostlar, Erbakan hocamızın meşhur seçim sloganıydı. Solcuya, renksize aldanma. Denenmiş denenmez. Solcuya, renksize aldanma. Nefis bir slogandı. Bunlarla solcu dediği Cumhuriyet Halk Partisi, renksiz dediği de Nursuz Süleyman'ın partisi Adalet Partisi idi. Şimdi bugüne geliyoruz. Erbakan Hoca'nın mirasına konan Temel Karamollaoğlu, tarih fukarası Temel Karamollaoğlu, hocanın bu sözlerinden hiç nasibini almamış. Erbakan hocamız sanki bugünün temeline cevap veriyor. Ta o günden temeli görmüş. Solcuya, renksize aldanma, denenmiş denenmez diyor. Temel şimdi kalkıyor, diyor ki Erbakan Hoca da bugün olsaydı o da aynı ittifakı yapardı diyor. Efendim, Temel tarihten nasipsiz, fukara ama başka nasipsizler de var. Mesela Ulu Hakan Abdülhamit Han hakkında Meral Akşener istibdat dönemi padişahı diyerek alçakça bir iftiraya imza atıyor. 33 yıl bu memleketi idare etmiş. O günün şartlarında en az toprak kaybı ile 33 yılı geçirmiş bir padişah. Hani şu yanlışın da altını çizelim. Abdülhamit zamanında hiç toprak kaybedilmedi. Bu da bir yanlış. Kaybedildi ama en artık bitkisel hayata girdiğimiz bir dönemde batılı büyük ülkeleri birbiriyle dengeleyerek en az zayiatla iktidarını tamamladı. Efendim, Meral Akşener de bir tarih fukarası ya da onun kulağına sufle edilen sözleri söylüyor. Abdülhamit'e Kızıl Sultan yaftası batılı ülkeler tarafından verilmişti. Kızıl Sultan. Benim yaşadığım dönem tarih kitaplarında Kızıl Sultan diye geçerdi. Ben o günleri gördüm, yaşadım.
Meral Akşener ikinci tarih fukarası, Abdülhamid'e çamur atarak belki batılı ülkelerin istediği bir şey yapıyor ama araştırmacılar, kamuoyu yoklamacılar diyorlar ki bir puan kaybetti Meral Akşener. Abdülhamid'e çamur attığı için bir puan kaybetti. Efendim, üçüncü tarih fukarası Muharrem İnce. En son karalamacıların kanalı Flash TV'de Genel Yayın Müdürü Hakan Aygün'ün moderatörlüğünde bir program, bir gazetecilik başarısı Cem Uzan'la Muharrem İnce'yi arka arkaya konuk olarak aldılar. Efendim, Cem Uzan o ayrı bir program konusu, Cumhurbaşkanlığına aday olacağını söylüyor. Recep Tayyip Erdoğan aleyhinde <clears throat> bol bol safsatalar söyledi. Normal yani 40 yıl Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinden ceza almış olan bir adam o acıyla Recep Tayyip Erdoğan hakkında her türlü iftirayı yapabilir, her türlü çamuru atabilir. Şimdi de medyaya tekrar döneceği sinyalini veriyor. Eylül, Ekim gibi yeni televizyon kanalları, gazeteler, internet siteleri ile büyük bir dönüş yapacağının açıklamasını yapıyor. Efendim, Cem Uzan'ı bir kenara koyalım. Zaten onun sicili bozuk bir adam. Onu ayrıca bir programda işleyeceğiz. İmar Bankası onun bankasıydı. İmar Bankası ile piyasayı nasıl tokatladı? Onu bir başka programda konuşacağız. Şimdi geliyoruz Muharrem İnce'ye. Efendim, o gün Cem Uzan'dan sonra Muharrem İnce konuk olarak katıldı. Seyrettiğim zaman dedim ki ya bu Muharrem İnce'yi ben şöyle böyle akıllı bir adam gibi görürdüm. Ya bu sadece tarih fukarası değil, aynı zamanda akıl fukarası da bir adammış. Resmen akıl fukarası. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir akıllılık yapıp Anadolu'yu şehir şehir gezip muhafazakar kesimlere niye bize oy vermiyorsunuz? Bakın biz eski CHP değiliz. Aynen böyle söylüyor. Eski CHP değiliz.
Biz de sütten çıkmış, bu cümleler ona ait bakın. Sütten çıkmış ak kaşık değiliz. Helalleşelim. İslami bir kavram etrafında tekrar milleti kendi partisine kazandırmanın, yani samimi olmadığını bildiğimiz için kafeslemenin gayreti içerisinde. Ama en azından bu akıllılığı yapıyor. Yani kandırmak da, bir adamı kandırmayı düşünmek ve kandırmayı başarmak da önemli bir eylem. Muharrem İnce ne diyor biliyor musunuz? Ya inanmayacaksınız. Diyor ki Atatürk ve İnönü döneminde camilerin ahır yapıldığı yalandır diyor. O zaman milletin aleyhine hiçbir eylem yapılmamıştır. Siz neden şikayetçisiniz? Yani İnönü bu memlekete nasıl bir kötülük yaptı? Aman Allah'ım. Yahu ben ortaokula giderken, yani 1965'ler, o zaman bir evrak lazım oldu. Dediler ki Tahir Paşa Camisi'nde Milli Eğitim'in deposu var. Oradan alacaksınız. Ben gittim, aldım. Yani sonraları o cami asli hüviyetine kavuştu. Cami olarak kullanılmaya başlandı. Milli Eğitim'in evrak deposuydu. Muharrem İnce, uyuma! Uyuma! Bu memlekette pek çok cami satıldı, ahır yapıldı. Ve bir de kılıf buluyor Muharrem İnce. Diyor ki efendim, sadece İkinci Dünya Savaşı yıllarında Trakya'da bazı camiler silah deposu yapıldı. Savaşmak için zaruret. Yani memlekette camiden başka silahları saklayacak depo kalmadı. Yani bu adam hakikaten akıl fukarası bir adam yahu. Ondan sonra da diyor ki bakın, şecaat arz ederken Merdi Kıpti sirkatin söylermiş. Kıpti yaptığı kahramanlığı anlatacağım derken nasıl at çaldığını anlatırmış. Efendim diyor ki ne yani bazı camilerde saman doldurulmuş atlar da ahır olarak kullanılmış da olabilir. Bak bu kadar bir söylüyor. Olabilir. Ne var ki bunda? Vakti geldiği zaman ahır temiz, cami temizlenir, atlar çıkarılır. Cami temizlenir.
Ve halılar serilir, tekrar cami olur diyor. Ulan senin ervahına, senin ervahına, sen nasıl bir Müslümansın lan? Bu sözü nasıl söylüyorsun? Abi ya ben mi akıl fukarasıyım? Muharrem İnce mi akıl fukarası? Ne var ki diyor, camiler ahır olarak da kullanılır. Sonra temizlenir, atlar çıkarılır ve tekrar halılar serilir, tekrar cami olur diyor. Ulan sendeki akıl, zeka Kılıçdaroğlu'nun yanında onun zekatı etmez. Sen böyle bir adamsın. Onun için kurduğum Memleket Partisi de ancak bir israf olmaktan öteye geçmeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ben inanıyorum sen 100.000 oy bile kurtaramayacaksın. 100.000 oy bile. Bu kafayla gidersen askere, nah alırsın tezkere.